Fx eşittir logaritma dört tabanında x eksi iki olduğuna göre f dört artı f on sekiz soruyor. Şimdi f dört, f dört dediğimiz şey e, x yerine dört yazılarak bulunur. O zaman x yerine dört yazalım. F dört eşittir logaritma dört tabanında x'e dört yazarsak ne geliyor? dört eksi iki gelmiş oldu. Yani buradan logaritma dört tabanında iki gelmiş oldu. F on sekizi bulalım. F on sekiz dediğimiz değerde x yerine on sekiz yazılarak bulunur. O zaman logaritma dört tabanında on sekiz eksi ikiden logaritma dört tabanında kaç gelmiş oldu? on altı gelmiş oldu. Ee, daha sonra arada artı olduğu için biz ne yapıyoruz? Bu ikisini topluyoruz. Yani e, bunu ben logaritma dört tabanında iki buldum. Artı bunu da logaritma dört tabanında on altı buldum. Tabanlar aynıysa arada toplama varsa çarpıyorduk ortak tabanda. Yani logaritma dört tabanında iki çarpı on altı dedik. Bu da logaritma dört tabanında otuz iki geldi. Şimdi bunları üstel olarak yazarsam dördü ben logaritma ikinin karesi diye, otuz ikiyi de iki üzeri beş diye yazarım. Üstleri bölüyorduk. Yani beş bölü iki çarpı logaritma kalanları yazıyorum. iki tabanında iki. E logaritma iki tabanında iki de birdi. O zaman buradan ne gelmiş oldu? beş bölü iki gelmiş oldu. Yani cevabım Bursa.